Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde uzun zamandır planladığım, uzun zamandır böyle çok gerçekleştirmek istediğim videoyu sonunda sizlerle paylaşıyorum. Videonun konusu zaten videonun isminden belli olduğu üzere benim diyet listem ve diyet olarak neler yaptım, neler yedim, neler içtim, neler yemedim, neler içmedim isimli bir video. Yani gerçekten çok zor bir savaştı. Savaş diyorum zaten ben buna, hani herhangi bir diyet demiyorum ya da işte hani normal bir 5 kilo 10 kilo verdim demiyorum. Çünkü 75 kilo gerçekten hani çok çok yüksek bir rakam ve insanı psikolojik olarak da yoran bir şey. Sonuçta şöyle düşün, hani bir alışkanlığınız var ve ondan kurtulmaya çalışıyorsunuz. O alışkanlığa yeni bir alışkanlık getirmeye çalışıyorsunuz. Hayatınızı tekrardan düzene sokmaya çalışıyorsunuz ve gerçekten psikolojik savaşlar veriyorsunuz. Bu arada bu diyet yaptığınız süreç içerisinde sinirlenmeler olacak, uykusuz geceler olacak, aç olduğunuz için öfkeli olacaksınız, sevdiklerinize belki hakaret edebilirsiniz, kızabilirsiniz, kendinize sinirlenebilirsiniz, baş ağrısı olacaktır. Yani en azından benim yaşadığım şeyler bunlar. Çok büyük bir psikolojik savaş verdim kendimle ama zaten bu diyet yapmamla alakalı, zaten bu diyet yapmaya nasıl başladığımla alakalı bir video çektim. Merak edenler olursa eğer benim bu geçmişimle alakalı ve yapmış olduğum psikolojik savaşlarla alakalı beni bu kilo vermeye iten sebepleri öğrenmek isteyenler olursa eğer videomu da izleyebilir. Demiş olduğum gibi hiç kolay olmayacak, çok zor bir şey. Gerçekten hani herkesin yapamayacağı bir şey ama aynı zamanda da herkesin yapabileceği de bir şey. Yani çift taraflı bir durum aslında bu. Çünkü tamamen kendi beyninizle alakalı bir savaş veriyorsunuz ve kim kazanırsa artık ya arzunuz ve nefsiniz kazanacak ya da siz kazanacaksınız. Ama şu kadarını söyleyebilirim. Siz kazandığınız zaman yeni bir kişilik, yeni bir insan, yeni bir gardırop sizi bekliyor olacak. Yani her şeyiniz yepyeni olacak. Kendi beninize alışmanız gerekecek aslında yani. Dikkatimi dağıtma, hadi uyusan git. O yüzden de zaten her türlü siz karlı çıkacaksınız. Bu arada videoya başlamadan önce de şunu da belirtmek istiyorum ki ben diyetisyen veya sağlık uzmanı veya akademik eğitimini almış olan biri değilim kesinlikle. Benim kendi yapmış olduğum bir savaştı bu. Benim kendi vermiş olduğum bir psikolojik savaştı bu aslında ve tamamen kendi vücudumu dinleyerek geliştirdiğim bir diyet yöntemiydi bu. Bu bende işe yaradı. Sizde herhangi bir sağlık sorunu varsa eğer bunun yan etkileri de olabilir. Bunları da belirtmek istiyorum ki yani yanlış bir şey olmasın veya sonra beni suçlamayın. Hani ben bu senin diyetini yaptım da ondan sonra hastanelik oldum işte yok şöyle oldum böyle oldum diye söylemeyin. Demiş olduğum gibi ben diyetisyen veya herhangi bir sağlık uzmanı değilim. Kendi elde etmiş olduğum, kendi bedenimi dinleyip de sınırlarımı, limitlerimi o şekilde kırabilmiş olan bir bireyim aslında. O yüzden siz de kendinize ne mantıklı geliyorsa kendi bedeninizi dinleyip de ne sizin için doğru oluyorsa mutlaka onu yapın. O yüzden bunu göz önünde bulundurun. Ama benim de birkaç tane arkadaşım mesela çok başarılı bir şekilde benim diyet listemi uygulayarak çok güzel kilo verdi. Onlar da çok fazla hani zorlandığını söylediler. Çok fazla işte sinirlenme, öfkelenme, işte bu psikolojik savaşı yaşadıklarını kendileri de söylediler. Ama sonucunda herkes filinta gibi oldu. Eski haline kavuştu. Eski böyle kendi fit formuna kavuştu. Kendini daha iyi hissetti. Zaten kilo verdiğiniz zaman her türlü bir özgüveniniz de yükselecek. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Daha iyi uyanacaksınız. Kendinizi güçsüz hissetmeyeceksiniz ya da böyle tembel hissetmeyeceksiniz. Çünkü kilolu olduğunuz zaman Hani bünye de biraz daha yavaşlıyor. Metabolizma sistemi yavaşlıyor ve bu metabolizma sistemiyle sizin bünyenizle beraber de sizin aslında kişiliğiniz de yavaşlamış oluyor. Yani kendiniz de biraz daha böyle ağır başlı, böyle biraz daha yavaş. Hadi şurada bir yatayım, şurada bir dinleneyim. İşte ben yemek yedim şimdi, o zaman artık benim dinlenmem gerekiyor birazcık, bir sindireyim şunu falan diye. Bunları niye söylüyorum? Kendim de böyleydim çünkü. Kendim de bunları yapıyordum ama kilo verdikten sonra baktım ki ya benim bir sürü enerjim varmış ya dedim. Hani ben böyle bir insan değilmişim aslında normalde. Hani her şeyi yapabiliyormuşum. Bir gün içerisinde bir sürü şey sığdırabiliyormuşum. Bu yüzden çok fazla faydasını göreceksiniz. Bedenen değil, fiziksel olarak değil ama psikolojik olarak da ve beynen de aynı o dinçliği, o dinamikliği yakalayacağınızı düşünüyorum ve umuyorum. Hazırsanız eğer o zaman videoya başlayalım ve sizinle diyet programımı, neler yediğimi, neler içtiğimi, ne tür vitaminler kullandığımı, her şeyi size teker teker açıklayayım. <laughs> Ya benim boxer'ımı ne yapıyorsun Goku ya? Benim boxer'ım niye orada ya? Ay. Rezil ediyorsun beni Goku. Rezil. Rezil rüsva ediyorsun beni. Hiç de umurumda değil. Hop. Evet, şimdi uyandık. Şöyle güzelce bir esnedik. Ondan sonra artık diyet yapacağımız iyice artık yer etmiş oldu bize. Motivasyonumuz yüksek ama açız. Ağzımızı tatlandırmak için neyle başlayacağız onu da hemen açıklıyorum. Hop. Gel bakalım. Şimdi neyle başlıyoruz güne onu da açıklıyorum. Hani madem ağzımız tatlansın, şöyle güzel bir lezzet <laughs> girsin ağzımıza diyemeyeceğim. Elma sirkesi. Evet abi, elma sirkesiyle başlıyoruz güne. Yani pek hoş bir şey olmayacaktır ama çok fazla faydası var. Şimdi ne tarz sirke içebileceğinizi de açıklıyorum. Şimdi ben mesela şöyle Fersa'nın doğal sirke analı sirkesini tercih ediyorum. Ama işte aktara gidip de ya da işte markete gidip de organik veya içime uygun elma sirkesi olmasına mutlaka dikkat edin. Çünkü turşu kurmak için de sirke vardır, içebilmek için de sirke vardır. O yüzden benim hani kullandığım böyle bir sirke var. Onun dışında dediğim gibi aktarlarda veya işte genel olarak marketlerde de bulabilirsiniz artık. Önemli olan bir detay şudur ki şöyle birazcık buğulu olacak, yani hani şeffaf olmayacak yani tam olarak. Çünkü şeffaflar onlar genelde içime uygun olmuyorlar. Ona çok dikkat edin. Şimdi şöyle bir şat bardağı getirdim kendime ve güne de başlıyorum artık o zaman. Şöyle alıyoruz. Şöyle 1-2 yemek kaşığı kıvamına gelecek kadar işte elma sirkesini dolduruyoruz böyle. Yani hala alışamadım ben bu tada, hala alışamadım ben bu lezzete. Çünkü ortada bir lezzet yok, ortada bir tat yok. Yani güne böyle bir şeyle başlıyorsunuz ama hani bu miktarı ben şimdi sizin görebilmeniz için koydum. Yani demiş olduğum gibi 1-2 yemek kaşığına denk gelecek bir miktar koymanız gerekiyor. Bir su bardağına koyabilirsiniz, bir şişenin içine koyabilirsiniz ama mutlaka güne başlamadan önce, kahvaltınızı yapmadan önce bunu mutlaka bitirmeniz gerekiyor. Ondan sonra güne başlayabilirsiniz. Bunun da faydalarına gelecek olursak eğer, metabolizmayı inanılmaz hızlandırıyor, yağ yakımına çok fazla katkıda bulunuyor. Onun dışında kan şekerini düşürüyor ve gün içerisinde de böyle tatlı krizlerine de girmemeniz için size yardımcı olacak Ve mutlaka ama mutlaka içmeniz gereken bir içecektir. Hani tadı güzel olduğunu zaten söylemiyorum. Siz de biliyorsunuz. Hani sirkenin tadı ne kadar güzel olabilir. Yani ne kadar organik de olsa, elma sirkesi de olsa, elma. Bu arada hani sizi yanıltmasın, elmayla uzaktan yakından hiçbir alakası yok. O zaman güne başlıyoruz. Haydi bakalım, afiyet olsun. Oh. Ben bunu niye şat attım ya? Abi gözümden yaş geldi ya. Oo, resmen kanım çekildi. İçinizde ne bakteri varsa her şeyi götürüyor zaten. Hani tam bir dezenfektan diyebilirim yani ben buna. Ay. Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Ne güzel bir diyet başlangıcı değil mi? Ama dediğim gibi hani herkesin yapabileceği bir şey değil ama yaptığınız zaman çok fazla faydasını göreceksiniz. Hani fark edeceksiniz. Hani bildiğiniz yağ vermeye başlayacaksınız. Şimdi kahvaltı yapmadan önceki günün ikinci etabına geliyorum. İkinci etabında da bir tane kahve yapıyorsunuz. İçinde krema olmayacak, süt olmayacak, şeker olmayacak, tatlandırıcı olmayacak, bal olmayacak. Sade sade içiyorsunuz. Bu kahvenin sayesinde de yine metabolizmanızı hızlandırmış oluyorsunuz. Gün içerisinde istediğiniz kadar içebilirsiniz kahveyi. Bu konuda böyle bir rahatlık sağlıyorsunuz aslında kendinize. Hani istediğiniz kadar kahve içebiliyorsunuz. Bu arada sirkeye tekrardan geri dönüyorum. Bunu şimdi kahvaltıdan önce içiyorsunuz. Ondan sonra da bir kez daha bunu içmeniz gerekiyor. Yani bunu günde 2 veya istiyorsanız 3 kez de içebilirsiniz. Her öğünden önce mutlaka bunu tüketiyorsunuz. Yine demiş olduğum gibi 2 yemek kaşığı şeklinde içiyorsunuz. Yani kendinize böyle işkence çektirip şat atmayın. İstiyorsanız yapın tabii, siz bilirsiniz ama gördünüz yani benim surat ifademi. O yüzden suya karıştırıp da böyle içebilirsiniz. Ama dediğim gibi sabah kahvaltıdan önce, öğle yemeğinden önce veya akşam yemeğinden önce veya bu üçünü de her öğünden önce içebilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Kahvaltıyı da hemen gösteriyorum size. Bu diyeti yapacak olanlara güzel bir haberim var. Çok güzel kahvaltı sizi bekliyor olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok böyle süper güzel bir şekilde hazırlanmış. Çok güzel, lezzetli, besleyici bir yulaf ezmesi yiyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir görünüme sahip kendisi. Şimdi bunu da nasıl hazırladığımı açıklayacağım ben size. Öncelikle küçük bir tencereye 7-7,5 yemek kaşığı kadar yulaf ekliyoruz. Tabii bunu siz artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Sizin tamamen doymanıza bağlı olan bir şey. Ondan sonra 1-1,5 su bardağı kadar su ekliyoruz. Onun üstüne de 1-1,5 yemek kaşığı kadar da tarçın ekliyoruz. Şimdi niye bu kadar çok fazla tarçın ekliyoruz onu da söyleyeyim. Bu da tekrardan bizim doymamızı, kan şekerimizin düşük kalmasını ve gün içerisinde bizim doygunluk süremizi uzatacak aslında bir takviye olacak aslında bizim için bu tarçın. Ondan sonra da bu karışımı orta ateşte pişirmeye başlıyoruz ve sürekli olarak pişene kadar, kıvam alana kadar, istediğimiz kıvamı alana kadar Pişirmeye devam ediyoruz, karıştırmaya devam ediyoruz. Belli bir süre sonra zaten böyle güzel bir kıvam aldığını göreceksiniz. Böyle biraz daha bir muhallebi kıvamına veya aşure kıvamına geldiğini fark edeceksiniz. Bunu biraz daha sulu da yiyebilirsiniz bu arada. Biraz daha böyle katı da yiyebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış bir şey. En azından hani böyle bir lüksümüz olsun. Piştikten sonra da kasemize koyuyoruz. Kasemize koyduktan sonra da üstüne böyle birazcık bir muz ekliyoruz. Böğürtlen ekliyoruz. İşte ondan sonra birazcık fıstık ezmesi döküyoruz böyle üstüne. En sonunda da böyle şov niyetine birazcık da Hindistan cevizi döküyoruz. Şimdi bu benim hazırlamış olduğum yulaf ezmesi tabağındaki meyveleri siz tamamen kendi buzdolabınızda ne varsa onları ekleyebilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa koyabilirsiniz, ekleyebilirsiniz ama muzun karbonhidrat oranı biraz daha yüksek normal meyvelere göre ve bize gün boyunca da enerji sağlayacak. O yüzden de sizin de muz eklemenizi mutlaka tavsiye ederim. Onun dışında da böyle bonus olarak da herhangi bir meyve üstüne böyle küp küp doğrayabilirsiniz. Onu da ekleyebilirsiniz. Onun dışında da fıstık ezmesine dikkat çekeceğim. Fıstık ezmesi de bizim gün içerisinde ihtiyacımız olan yağ aslında tamamlamış olacak. Çünkü ilerleyen öğünlerde ben herhangi bir yağ kullanmadım. Kesinlikle eklemedim. O yüzden mutlaka fıstık ezmesi veya fındık ezmesi varsa eğer eklemenizi tavsiye ederim. Ama tek bir şeye dikkat edin. Şekersiz olsun. Yani şeker oranı tamamen sıfır olsun. Şimdi bir de bir tadına bakayım, ben de bir yiyeyim. Şöyle kaşığı aldık. Hop. Böyle görmüş olduğunuz gibi şöyle büyük bir kaşıkla güne başlıyorum. Afiyet olsun. Yani şu kadarını söyleyebilirim. Kahvaltı gerçekten çok zevkli, çok güzel olacak. Çok hoşunuza gidecek. Bütün günlük motivasyonunuzu karşılayacağını düşünüyorum. Keçi boynuzu unu da kullanabilirsiniz bu arada veya kakao da ekleyebilirsiniz tarçın alternatif olarak. Ama tarçının hem böyle güzel bir şekerli bir tadı var. Ondan faydalanabilirsiniz. Diğer yandan da çok sağlıklı bir besin olduğu için onu da mutlaka diyetinize eklemenizi tavsiye ederim. Ama süt kesinlikle kullanmayın çünkü sizin sindiriminizi yavaşlatacaktır. Yani bizim zaten amacımız çünkü metabolizmamızı hızlandırmak. Aynı zamanda da hani bir an önce vücudumuza bu yakıtı sağlamaktır. Sütle yavaşlatmayın veya süt eklemeyin. Dediğim gibi bunun dışına çok fazla çıkmayın. Yediğiniz meyveleri de çok fazla abartmayın. Tabağımda gördüğünüz gibi hani az bir şey koydum. Çok fazla eklemedim. Böyle bir kahvaltıyla başlıyoruz o zaman güne. Bir de bonus olarak size farklı bir tarifim daha paylaşacağım. Bu da çok güzel bir şey. Şöyle harika görünümlü bir pankek tarifi. Bu pankek tarifi de şöyle. Bir kasenin içine öncelikle bir tane muz atıyorsunuz. O attığınız muzun üstüne bir tane yumurta kırıp bunu iyice çatalla eziyorsunuz. Çatalla ezerken de iyice böyle güzel bir püre kıvamına gelmesine özen gösterin. Gördüğünüz gibi ben de böyle güzel bir püre kıvamına getirdim tamamen bu karışımı. Ondan sonra da üstüne yarım paket kadar hamur kabartma tozu ekliyoruz. Ondan sonra ne ekliyordum ben? Bunu tekrardan karıştırıyoruz. Pirinç unu ekliyoruz. Pirinç unundan da yani böyle bir 3-4 yemek kaşığına denk gelecek kadar. Bir de kıvamına tutturabilmek için de en sonunda da üstüne birazcık süt döküyoruz. Bunu böyle güzelce karıştırıyoruz. Güzel bir kıvam almış oluyor gördüğünüz gibi. Sonra da ocağımızı yakıyoruz. Çok kısık ateşte pişirmeye başlayacağız. Bu arada pankeki yaparken de teflon tava olmasına dikkat edin. Çünkü herhangi bir yağ kullanmayacağız. Bu yüzden de yapışmamasını teflon tava sağlayacak. Tava ısındıktan sonra 2 yemek kaşığına denk gelecek kıvamda pankek karışımımızı döküyoruz tavanın üstüne.
Sonra da pişirmeye başlıyoruz. Zaten böyle yanlarından böyle minik minik baloncuklar gelmeye başlayacak. Bu da zaten yavaş yavaş piştiği anlamına gelecek. Daha iyi pişmesi için tencerenin üstüne bir kapak koyup ondan sonra öyle biraz daha pişirebiliriz. Pişirdikten sonra ters çeviriyoruz ve ondan sonra da 2-3 dakika kadar tekrardan pişmeye bırakıyoruz. Bu piştikten sonra da tabağımıza ekleyip teker teker böyle güzelce diziyoruz pankeklerimizi. Dizdikten sonra ince ince doğranmış muz ekliyoruz. Birazcık böğürtlen ekleyebiliriz. Bir tatlı kaşığı kadar bal ekleyebiliriz. Bir tepeleme tatlı kaşığı kadar da fıstık ezmesi. En sonunda da yine şov niyetine birazcık Hindistan cevizi tozu ekleyebiliriz. Ve de en sonunda böyle güzel bombastik bir pankek tarifi çıkmış oluyor ortaya. Bu pankek tarifi de demiş olduğum gibi yulaf ezmesini alternatif olarak, yani artık yulaf ezmesinden sıkıldığınız zaman bunu yiyebilirsiniz. İkisini de aynı anda yemeyin çünkü o artık diyet olmayacak, o farklı bir şeye dönüşmüş olur. Yulaf ezmesi örneğinde de demiş olduğum gibi meyveleri tamamen siz karar verebilirsiniz. Elma koyabilirsiniz, armut koyabilirsiniz ya da mevsimsel artık ne varsa böyle bu şekilde aynı bu tariflerle kiloyu verdim. Hani ben böyle şimdi bu tabağı daha böyle süslü, daha güzel böyle bir YouTube formatına uygun hale getirebilmek için yapmıyorum kesinlikle. Ben bunları yedim, bunları tükettim. Neyse o yani. Neyse onları gösteriyorum. Şimdi bunu da böyle güzelce afiyetle yiyebiliriz. Hop. Bir de şundan ekleyelim. Biraz da şu böğürtleninden ekleyelim. Dur ya, şundan bir dilim daha alayım. Şöyle göstermelik yemeyeyim ben ya. Böyle abi gördüğünüz gibi harika bir pankek. Afiyet olsun o zaman. Hakikaten başarılı bir pankek oldu. Mükemmel oldu. Ellerime sağlık. <laughs> Yani dediğim gibi diyetin gerçekten bu kahvaltı kısmı gerçekten çok güzel geçecek. Emin olun yani. Diyet yapmıyormuş da hani normal bir enteresan bir kahvaltı tercihi yapmış oluyormuşsunuz gibi oluyor aslında. Bu arada ben böyle diyet listemi paylaşıyorum ama full yemek yiyorum diye hani kötü yorumda bulunmayın. Çünkü hani bunları da böyle bu şekilde birazcık renk katmaya çalışıyorum <laughs> aslında bu video. Hani böyle kuru kuru anlatmak istemiyorum. İşte ki yemek kaşığı kadar işte yulaf ezmesi ekleyin. Ondan sonra şunu şunu yapın diye böyle monoton bir şekilde anlatmak istemediğim için aslında böyle hani sizlere de göstermek istiyorum hazır halini. Çünkü anlatması kolay aslında. Hani şunu şunu koy, şunu ekle, bunu ekle ama nasıl görüneceğini siz de bilmeyeceksiniz. Daha önceden belki yapmamış olduğunuz için. O yüzden size de faydalı olsun diye hem pişirdim hem de hani tadına bakmada tamamen benim lezzet açısından hani doğru tarifi veriyor muyum diye yaptığım bir şey. Hani yanlış anlaşılmasın. Her neyse şimdi bu şekilde de kahvaltımızı da yapmış olduğumuza göre şimdi öğle yemeğine geçiyoruz o zaman. Şimdi öğle yemeği olarak da şöyle bir tabak hazırladım sizlere ve de kendime aynı zamanda. Bu tabağın üstünde de şöyle görmüş olduğunuz gibi tavuk ve de karnabahar haşlamasının olduğu bir tabak sizleri karşılayacak öğle yemeğinde. Bunlar tabii işte hani benim yapmış olduğum şeyler. Buna alternatif olarak da zaten her türlü bunun farklı farklı versiyonlarını hazırlayabilirsiniz. Benim buzdolabımda şu an tavuk olduğu için Tavuk göğsü yaptım ya da işte karnabahar vardı mesela, ondan dolayı karnabahar haşladım, ekledim. Et konusuna gelecek olursak da eğer, et olarak istediğiniz kadar et yiyebilirsiniz. Bu güzel bir haber. Benim en çok sevdiğim kısmı buydu zaten öğle yemeklerinde. Bu tabağı istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. İstediğiniz kadar büyük bir porsiyon da yiyebilirsiniz. Çünkü sağlıksız, böyle zararlı herhangi bir şey yok bu tabağın üstünde. O yüzden bu porsiyonu istediğiniz kadar küçültebilirsiniz veya büyütebilirsiniz. Ama demiş olduğum gibi kahvaltıda zaten hani fıstık ezmesi veya Hindistan cevizi olarak yağımızı aldığımız için artık bu diğer öğünlerde herhangi yağlı bir şey tüketmemeye çalışacağız. Şimdi tavuk tarifine gelecek olursak eğer, tavuğu ben nasıl yaptım? Şimdi biberleri aldık. Kırmızı biber vardı bende, yeşil biber vardı. Bunları doğruyoruz. Bunları doğradıktan sonra 2-3 diş kadar sarımsak alıyoruz. Sarımsağı da iyice koyuyoruz. İyice böyle minicik hale getiriyoruz. Benim tavuk göğsü vardı mesela buzdolabımda. Ondan dolayı istediğim kadar tavuk göğsünü çıkardım. Küp küp doğradım. Ondan sonra da tavamıza alıyoruz. Ondan sonra da tavamızda da demiş olduğum gibi herhangi bir yağ kullanmayacağız. Tavuğumuzu atıyoruz. Pişirmeye başlıyoruz. Ondan sonra biberlerimizi atıyoruz ve böylece pişirmeye başlıyoruz. Tuz atıyoruz. Karabiber ekliyoruz. Pişirirken de korkmayın, hani herhangi bir şekilde dibine yapışmayacak. Zaten görüyorsunuz hani yapışmadığını. Birazcık su ekleyebilirsiniz tencerenin içine. Biraz daha böyle bir lezzetler iç içe geçebilsin diye. En sonunda da sarımsağımızı ekliyoruz. Sarımsağı da sonunda koymamın sebebi de şuydu ki sarımsağın tadı kalsın. Hani ölmesin tamamen. Ve de böyle bu şekilde yan yana koyup karnabaharın üstüne sonradan tuz ekleyebilirsiniz veya herhangi bir baharat da ekleyebilirsiniz. Sizin damak zevkinize kalmış bir şey tamamen. Ve en sonunda da böyle bir tabak çıkmış oluyor ortaya. Ve de bir tadayım ben de o zaman. Bakalım nasıl olmuş. Bence gayet güzel. Ben artık alışmış olduğum için bu tarz yemek yemeye. O yüzden hani ben bundan keyif aldığımı da söyleyebilirim. Bir de bir karnabahardan da yiyeyim. Yani bir kızarmış patates, pilav ya da işte patates püresi gibi bir tat beklemeyin tabii ki. Haşlanmış karnabahar ne kadar eğlenceli olabilir, sizi ne kadar şımartabilir. Ama kendimi şöyle motive ediyordum. O kadar yemişsin, her şeyin tadına bakmışsın, her şeyi yemişsin artık. Hani tatmadığın, lezzetini bilmediğin hiçbir şey kalmamış. Yeme yani artık. Her şeyin tadını biliyorsun, her şeyin lezzetini de biliyorsun. Tadına bakmadığın bir şey yok zaten artık piyasada. O yüzden artık bunları yiyip kendi bedenine, kendi fiziğine artık iyi bakman gerekiyor deyip kendimi böyle bu şekilde motive etmeye çalışıyordum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir tüyo da verebilirim. Şurada görmüş olduğunuz gibi sizin en iyi arkadaşınız, tatları her seferinde kurtaracak olan hardal var. Hardal abi istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Herhangi bir kısıtlaması yok. Oh, yapıştır. Hardala alternatif olarak da acı sos dökebilirsiniz. Ama bunun dışında çok da fazla bir şey kalmıyor. Ama baharat konusunda rahatsınız. Hardal konusunda, acı sos konusunda istediğiniz kadar dökebilirsiniz. Acı sosta ama şunu da söylemek istiyorum. Şekerli veya katkı maddesi bulunan acı soslar olmayacak. Sirke bazlı. Hani bu tabasco sos dediğimiz soslar var aslında. Hani dökmeniz gereken acı soslardan var. Hani bu ketçap kıvamında olan acı soslar olmayacak yani maalesef. Evet, şimdi bir sonraki öğünümüz olan akşam yemeğine geçiyoruz. Akşam yemeğinde de böyle görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir görünüme sahip. Gayet böyle güzel bir tabak bizi karşılıyor olacak akşam yemeğinde. Bu da tabii alternatif yani hani tamamen size kalmış bir şey.
Bunu yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Ama önemli olan etken tamamen et olması ve sebze olması. Yani karbonhidrat kesinlikle olmayacak. Bu ama hayatımız boyunca böyle gidecek anlamında da kesinlikle gelmiyor. Hani ya bu diyet yapılır mı, işte insan gibi yemek yemek istiyorum diye böyle bu tarz şeylerle bana yorumlarda gelmeyin. Ben bu şekilde 75 kiloyu verdim. 75 kiloyu da verdikten sonra tabii ki artık hani pilav yedim, işte patates yedim, her türlü karbonhidrat yemeye başladım ama bu kilo verme aşamasını elimizden geldiği kadar hızlandırabilmemiz için böyle bu tarz şeyler yememiz gerekiyor. Şimdi yemeğin yapımına geçecek olursak eğer, yemeği de şöyle şu şekilde yaptım. Kasenin içine küp küp doğradığımız tavuğumuzu ekliyoruz. 1-1,5 yemek kaşığı kadar yoğurt ekliyoruz. Sarımsak ekliyoruz. Sarımsak ekledikten sonra baharatlarımızı ekliyoruz. Ben köri sosu, bir de birazcık zerdeçal eklemeyi tercih ettim. Bir de bunun üstüne de yarım limon sıkıyorum. Bu karışımı yaptıktan sonra, iyice karıştırdıktan sonra da 2-3 saat kadar buzdolabında bekletip iyice marine olmasını bekliyorum. 2-3 saat geçtikten sonra ve marine olduktan sonra da tavamıza ekliyoruz ve kısık ateşte pişirmeye başlıyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Ara ara böyle kontrol ediyoruz pişip pişmediğini. Her tarafın iyice piştiğinden emin oluyoruz. Pişmeye yakında zaten iyice suyunu çekmiş olacak bu karışım. Ekstradan böyle daha yoğun, daha böyle soslu olsun diye tekrardan su dökebiliriz üstüne. Ondan sonra karıştırıyoruz. Yanında da ben haşlanmış brokoli tercih ettim. Ama demiş olduğum gibi hani siz ne istiyorsanız onu da ekleyebilirsiniz üstüne. Ben mevsimlik olduğu için şu an brokoli ekledim. İşte karnabaharı da ondan eklemiştim zaten. Yani aslında birazcık bu kremalı körili tavuğu böyle mimiklemeye çalıştık. Böyle onun ucuz kopyası gibi oldu aslında bu yemek. Ama diyette olduğumuzda unutmayalım. Hani her seferinde lezzete veya tada odaklanmayın. Çünkü diyet yapıyoruz. Diyet yaptığımız için de tattan önemli olan şey bize ne katkı sağlayacağı, bize ne faydası olacağı. Sonuçta belli bir amaç uğruna bunu yiyoruz. Yani psikopat olup da bunu durduk yere yemiyoruz yani. Bir de şimdi ekstradan da bu akşam yemeğimizin yanında salata yapabiliriz. Salatada ama kesinlikle yağ olmayacak. Demiş olduğum gibi şu konuda şanslıyız. Tavuk eti, balık eti, dana eti, hindi eti, ne istiyorsak kuzu eti, yağsız olan herhangi bir et kullanabiliriz. Ve istediğimiz kadar yiyebiliyoruz bundan. Hani herhangi bir kısıtlamamız yok zaten çünkü karbonhidratı kıstık kendimizden. Hani daha eti de proteini de ya da sebzeyi de kısarsak zaten artık iyice yok olup gideriz yani. Ondan dolayı da bu konuyu da tekrardan eklemek istedim. Demiş olduğum gibi et, sebze istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Bir alternatif olarak da şöyle bir soğan salatamız var. Aslında soğan salatası demeye bile gerek yok. Sumaklı soğan aslında bu. Nasıl yaptım işte? Soğanları ince ince dilimledim. Ondan sonra da bir kasenin içine alıp üstüne sumak döktüm. Biraz da tuz döktüm. Böyle iyice bir karıştırdım, yoğurdum. Ondan sonra da buzdolabına koyup istediğim zaman da çıkarabilirim. Bu böyle 3-4 gün boyunca yiyebileceğiniz bir şey olacak. Bunu şimdi benim yemem gerekiyor mu, gerekmiyor mu diye sorarsanız eğer tabii ki yemeniz gerekiyor. Ondan dolayı zaten bunu özellikle yaptım ve şu an gösteriyorum size. Bunun çok fazla faydası var. Metabolizmayı çok hızlandırıyor. Doygunluğu inanılmaz şekilde arttırıyor ve kan akışını hızlandırıyor. Kan akışını hızlandırdığı için de özellikle hani erkeklerin de hoşuna gidebilecek bir şeydir bu mesela. Bizim kolumuzdaki damarları işte böyle kaslandığımızda, biraz daha zayıfladığımızda bizdeki damarları daha çok ortaya çıkaran bir takviye edici bir gıdadır aslında bu. O yüzden mutlaka tavsiye ediyorum ama soğanı da hani sırf damar çıkarmak için değil, çok faydalı ve size çok fazla katkı sağlayacağı bir besin olacağı için de mutlaka bunu yemenizi tavsiye ederim.
Ha, sonra ağız kokusu çok fena <laughs> olacak yani ona bir şey diyemiyorum ama her şeye de dikkat edemeyiz yani diyetteyiz, yapacak bir şey yok. Şimdi yüksek müsaadenizle bir tadına bakıyorum. Bunun tadı bu arada gerçekten çok güzel. Hani böyle abartarak söylemiyorum. Gerçekten tavsiye ederim. Kremaya alternatif olarak işte yoğurt koyduğunuz zaman hem diyet olacaktır hem de sağlıklı bir yemek olacaktır hem de tadı çok güzel olacaktır. O yüzden mutlaka tavsiye ediyorum bunu. Şimdi bu arada hani akşam yemeğinden önce de sirkeyi kesinlikle unutmuyoruz. Onu da ekliyorum. Tadı güzel değil ama hatırlatmam gerekiyor size tekrardan. Çünkü unutmaya değer bir arkadaş aslında bu elma sirkesi. Şimdi bu üç öğünü böyle bu şekilde göstermiş oldum size. Bu diyetin yanı sıra ben bu diyeti nasıl yaptım diye sorarsanız eğer sizin mutlaka ama mutlaka da spor yapmanız da gerekiyor. Spor yapmazsanız eğer o zaman diyetinizi sadece uzatmış oluyorsunuz. Dediğim gibi uzun bir süreç. Ben 150 kilodan 75 kiloya düşmek için 1,5 sene boyunca bunları yedim, bunları içtim. Bunun tadı güzel değil, öyle değil, böyle değil ama belli bir süre sonra alıştığınızı ve hatta zevk aldığınızı bile fark edeceksiniz. O yüzden kendinize karşı sabırlı olun. Bir 6 ay sonra, 7 ay sonra zaten ne kadar alıştığınızı veya ne kadar güzel olduğunu fark edeceksiniz. Diğer taraftan da hani kendinize çok iyi bir iyilik yapmış oluyorsunuz bu diyeti yaparak. Çünkü inanılmaz sağlıklı bir hayata aslında geçmiş oluyorsunuz ve daha ilerisinde herhangi böyle büyük bir sağlık sorunu yaşamamanız için de güzel bir savunma ve kendinize böyle bir yatırım yapmış oluyorsunuz aslında. Şimdi bunun yanı sıra su çok fazla içmeniz gerekiyor. Günde 2-3 litre kadar su içeceksiniz. Bunu da hiçbir şekilde aksatmayın. Su içince çünkü mide doygunluğu da geliyor aynı zamanda. Şimdi Tamer sen takviye kullandın mı sorusuna gelecek olursak da eğer böyle bir soru sorduğunuzu farz ediyorum. Takviye kullandım ama şöyle takviyeler kullandım. Vitaminler kullandım ben tamamen. C vitamini kullandım, probiyotik kullandım, bir de balık yağı kullandım. Onun dışında başka hiçbir şey kullanmadım. Hiçbir şeyde dediğim gibi ihtiyacınız yok. Sakın ama sakın hani boşu boşuna böyle paralar harcamayın. İşte yok şöyle zayıflatıcı, yok bölgesel zayıflatma, işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor diye. Yağ yakıcı diye bir şey yok. Tamamen saçmalıktır. Ben bunlara inanmıyorum. Bence siz de inanmayın. Boşu boşuna da para harcamayın. Kendiniz kilo aldınız, kendiniz kilo verin. Kolay bir şekilde kilo vermeye çalışırsanız eğer yaptığınız aslında hatanın da hiçbir zaman farkına da varmayacaksınız. O hatanın farkına varmanız için bu önemli bir etken. O yüzden daha farklı bir takviye veya ameliyat veya bu tarz şeyler kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyorum, önermiyorum. Takviye konusu da böyle bu şekildeydi. Şimdi gelelim yasaklara. Yasaktan çok fazla var. Benim unuttuğum bir sürü şey de vardır mutlaka. Ama birkaç tanesini böyle sizle paylaşmak istiyorum. Öncelikle karbonhidrat bazlı makarna, pilav, bulgur pilavı, herhangi bir karbonhidrat. Bu demiş olduğum diyet listesinin dışında her şey yasak. Patates de yasak. Patates de yemeyin çünkü o da karbonhidrat kaynağı. Onun dışında kahvaltı dışında meyve tüketmek. Yani meyve zaten çok şekerli bir şey. O yüzden sadece kahvaltıya meyve tüketiyoruz. Ketçap, mayonez, barbekü sosu, ranch sos gibi gibi bu tarz sosları unutuyoruz. Sadece hardal ve acı sosumuz var. Başka hiçbir sos yok. Fast food Hamburger, pizza, kebap bunlara elveda diyoruz belli bir süreliğine. Tabii ki bunları kilo verdikten sonra yavaş yavaş yiyebilirsiniz ama bu süreç içerisinde kendimize ödüllendirme ya da işte ödül yemekleri, böyle bu tarz şeyler, haftada bir işte ödül yemeği yapayım işte kendime vesaire, bu tarz şeylere girmiyoruz. Onun dışında şeker tabii ki yasak. İşte rafine şeker, esmer şeker, küp şeker, kıtlama şeker, her şey yasak yani. Yağlı ton balığı konservesi bir sonraki yasak. Yani o yağın içinde vıcık vıcık duruyor. Yağ zaten çok kalorili bir şey. Yani bir tatlı kaşığı kadar yağ zaten 200-250 kalori ediyor. Suyun içinde bekletilmiş olan konserve yiyin. Onun dışında cips, işte ayçiçek yağı, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, ne bileyim bu tarz şeyleri tamamen unutuyoruz. Belli bir süre bu istediğimiz hedefe ulaşana kadar hiçbir şekilde bu yağları veya bu yasaklı olarak saydığım şeyleri tüketmiyoruz. Demiş olduğum gibi ama unuttuğum şeyler de olabilir. Az çok anlamışsınızdır zaten ama ne tarz şeylerin yasak olduğunu. Ve şimdi de sınırsız tüketebileceğiniz gıdalara geliyorum. Bu liste çok uzun bir liste olmayacak veya çok böyle mutlu olmayın. Sütsüz, şekersiz çay, kahve içebilirsiniz. Şekersiz gazlı içecek içebilirsiniz. Kola Zero'dur, işte şekersiz gazozdur, şekersiz toniktir vesaire bu tarz şeyleri içebilirsiniz veya sade gazoz da içebilirsiniz. Hardal, acı sos bunları yiyebilirsiniz istediğiniz kadar, ne kadar yiyebiliyorsanız. Onun dışında et ve sebze istediğiniz kadar tüketebilirsiniz. Öğünlerinizin dışında da istediğiniz kadar tekrardan sebze yiyebilirsiniz. Bununla midenizi doldurabilirsiniz. Zaten belli bir süre sonra yiyemeyeceksiniz çünkü hani hacmi büyük çünkü sebzelerin. Onun yanı sıra sumaklı soğanlar istediğiniz kadar <laughs> yiyebilirsiniz. Sudan bir de sirkeden de istediğiniz kadar içebilirsiniz. Yani çok böyle motive edici şeyler değil bunlar ama bunlar da sınırsız tüketebileceğiniz şeyler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu benim sizlere paylaşmış olduğum diyet listemde. Tamamen her şeyini size sunmuş oldum böylece. Evetleriyle, hayırlarıyla beraber liste olarak sizinle paylaştım. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Umarım sizler de benim kilo verdiğim kadar kilo verebilirsiniz veya daha fazlasını da verebilirsiniz umarım. Ama emin olun ki bu kiloları verdikten sonra çok rahatlayacaksınız. Çok farklı bir insan olduğunuzu fark edeceksiniz. Böyle içinizden yeni biri çıkmış gibi hissedeceksiniz. O his için bile bu diyeti yapmaya değer. Elimden geldiği kadar bütün detaylarıyla beraber bunu sizle paylaşmaya çalıştım. Unuttuğum bir şey varsa değer zaten alttaki açıklama kısmına bunları mutlaka ekleyeceğim. Videoyu zaten montajlarken bunu düşüneceğim, tekrardan bakacağım hani bir şey unuttum mu, bir şey oldu mu diye. Umarım siz de bu kiloları ben nasıl verdiysem sizler de verebilirsiniz. Hepiniz zaten bunu yapabilirsiniz. Bu güce sahipsiniz. Benim sizden hiçbir farkım yok ya da sizin benden hiçbir farkınız yok. Sadece bunun için gerçekten bir motivasyon kaynağı bulmanız gerekiyor. En büyük motivasyon kaynağı da sizin bedeniniz, sizin sağlığınız. Her zaman bunu göz önünde bulundurun. Ama tekrardan söylüyorum ki bu zor bir savaş olacak. Kolay bir şey değil kesinlikle. Çünkü bir psikolojik savaş vermiş oluyorsunuz aslında kendi bedeninizle. Ama en sonunda da o savaşı başarılı bir şekilde verdiğiniz zaman, siz kazandığınız zaman bunun zaferini de çok güzel bir şekilde yaşayacaksınız. Bundan da emin olun. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Kilo sorunu olanlara ve motive olan insanlara şimdiden iyi kilo vermeler diliyorum. Videomu beğendiyseniz eğer like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu kadar yemeği ben tek başıma nasıl yiyeceğim ya? Goku gel yardım et bana. Gel gel. <laughs>